Burası ne kadar güzel.
Burada oturalım mı?
Olur.
Buradan ev alalım, burada yaşayalım diyorum.
Var mı bizde o güç?
Var tabii.
Semtlere adlarını veren, milyonlarca ailenin yuva kurma hayalini gerçeğe dönüştüren, Türkiye'nin ilk yapı tasarruf sistemini ve konut finansman modelini hayata geçiren bu köklü mirası, şimdi Emlak Katılım Tasarruf Finansman'la geleceğe taşıyoruz. Kredi çekmeden, faiz ödemeden, bütçenize uygun taksitlerle, emlak katılım güvencesiyle ev ve araç sahibi olmanız için sizi emlak katılım şubelerine bekliyoruz.